Merhaba arkadaşlar, yeni bir e, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda klan savaşı videosu göstereceğim size. Klan savaşımız şu anda güzel gitti. E, bu savaş değil tabii ki. Şuradan girelim. E, bu klan savaşımızı da kazandık. Ama bu nasıl kazandık? Benim sadece benim sayemde. Ama herkesin şeyi var ama son dakikada ben bir taneyi fullleyemeseydim kaybediyorduk. Evet, e, şuradan başlayalım bizim saldırım. Ben seremoni ile daldım. Güzel bir saldırı oldu açıkçası. Yani güzel daldım buna. Burada kalan kalesini çıkartamadım. Niye? Domuzu ben oradaki topu görmedim ve domuz oraya hiçbir işe yaramadı. Ondan sonra yapacak bir şey yok deyip daldım bolozlamasına. Golemler ölmedi. İlerledi çoğunlukla golemler. Evet, burada biraz fazladan saldım galiba. Çok saldım ben. Ama yine de etkili oldu. Buraya bir iyileştirme yok muydu ya? İyileştirmeyi ileride atıyordum. Evet, attım şu anda. Sihirbazlarımın hepsi gidiyor. Pekkalar içeriye doğru yöneldi. İçeriye yönelmeseydi alamıyorduk zaten. Öyle kazandık. Evet, atlama büyüsünü attım oraya. Hemen köy, köye daldılar. İçeriye doğru yöneldiler. Okçu kraliçe dışarıya temizlemeyi tercih etti ve dışarıya gitti. Güzel oldu. O da dışarıyı temizledi. Yüzde aldı. Evet, Pekkalar bitirdi zaten. O içeriği dağıttılar. Evet, buradan balonları saldı. Balonlar e, bir tanesi daha oraya bu tarafa gitseydi belki kazanıyorduk. Şimdi o barbar kralın e, şeyi, oradaki balonun bir tanesi ölmeseydi biraz daha fullleyebilecektim yani. Balon öldü orada, rahmetli oldu. Orada golem bırakıyor, okçu kulesi gidiyor şeye. Evet. Gitti, golemler hala orada gitmeye devam ediyor. Orada sihirbaz var. Sihirbazımız ölecek yakında. Sihirbazımıza da hedef gelecek tahminen. Evet, sihirbaz biraz e, şey depoyu topluyor. Oradaki okçu kraliçe oraya gitti ve ben orada bir tane okçuya bakar diye tahmin ettim ve baktı en sonunda. Evet, böyle buralara kenarlara okçu attım. Oraya aldı, tek okçu gidiyor şimdi, golem havanla uğraşıyor, öldüremiyor tabii ki golemi. Okçu kraliçe de onları öldürmeye devam ediyor, kenarlardan toplamayı.
Evet. Bunu geçelim, biraz hızlandıralım. Sihirbaz falan devam ediyor orada. Okçu kraliçe biraz da alamadı ama yine de kaz kazandık. Bunu güzel bir saldırıydı. Ve ikiye dal dalan bir saldırı. Evet, balonla dalıyor. Bu arkadaşım zaten baloncu, baloncu derken e, balonla dalıyor, havadan dalıyor hep. Ben hep yeri tercih ediyorum. Yer daha sağlıklı bence. Evet. E, ilk klan kalesini öldürmeyi düşünmüş. Bir tane hızlandırma büyüsü var. Hızlandırma büyüsü daha bende açılmadı. Açılacak inşallah, bir günü kaldı. Evet, oradan öldürdü. Biraz dal kabuklarla ejderhayı öldürmeyi planlıyor ve ejderha ölmüyor. Okçu kraliçeyle destekleyecek galiba ölmek için. Dal kabuklar hala inada inat şeyi öldürmeye çalışıyorlar. Kara iksir sondasını. Bence burada çok fazla dal kavuk gönderdi. Dal kavuk göndermeseymiş bu kadar fazla, belki daha yüksek sonuçlar elde edebilirmiş. Bu yüzden bir şey söyleyeyim mi? Adamın X yayı yere ve bir tane var sadece. O yüzden biraz şanslı ama ama şeyleri çok hızlı, çok öne attı hızlandırma büyülerini. Sağ taraf bize göre sağ taraf güzel oldu ama sol taraf çok yavaş ilerledi. Bence hızlandırma büyüsünün yerine bir tane zehir büyüsünün yerine iki tane yapıp daha farklı sonuçlar elde edebilirdi bence. Daha da güzel olabilirdi. Şimdi söyleyemedim ama buradan köpecikler alıyor köy binasını. Güzel bir şey, köpecikler aldı yani. Köpecikler çoğu çevreyi alıyorlar. Okçu kraliçeyle Barbar kralını önde göndermesi lazım. Yüzde alabilmek için. Çünkü Okçu kraliçeyle Barbar hep orada kaldı. Çok yavaş ilerliyorlar onlar. Çok geç attı. Daha balonların hepsi öldü ama hala atmadı. Amacı ne? Ben anlayamadım amacını. Bence oradan Barbar Kralı köy binasına göndermek tahminen. Evet, düşündüğüm gibi oldu. Öyle gönderiyor. Evet, Barbar Kralı'nın üstüne bir tane bomba patladı. Okçu kraliçe gidiyor. Balon var klan kalesinden çıkan.
Bunu zaten Okçu Kraliçenin sayesinde almış. Yoksa alamayacakmış. Alamasaydı çok kötü bir saldırı olurdu. Ve alıyor hemen. Güzel olmuş. Son anda almış yani. Saniyeye bakmış gibi bir şey bu. Evet ama Okçu şurada Barbar'ı önce de gönderebilirdi alması için. Ve bu benim yaptığım muhteşem bir saldırı, adım gibi saldırı yani. Ee, çok güzeldi. Biz bunun say bunun bu saldırı değildi. Yok hayır, buna da almamıştım. Bu da güzel bir saldırıydı. Ama ben buna dalmadım. Öbürkü saldırı müthiş bir şeydi. Hiç alamayacağım diye. Zaten bunda da bakarsanız kötü kadroyla girdim. Adam gibi basmadım. Ben bunu ganimet alayım diye girdim. Fullleyip de geçtim hemen. Nasıl fullledim ben de bilmiyorum. Ama yıldız almadım ben bu savaşta. Çünkü önceden yıldız alınmıştı bu savaşta. Ondan yıldız almadım ben. Buraya bile bile öfke attım. Çünkü bombacılarım öfke alsın, içeriye kırsın diye. O yüzden öfkeye hemen gönderdim. Golemler ne yapmayı planlıyor ben onu anlayamadım. Gitti mal mal dev bombanın üstüne girdiler. Çok saçma bir şey olmuş yani. Ben hep sihirbazları korudum burada. Niye? Çünkü sihirbazlar köy binasını aldı. Sihirbazların sayesinde köy binasını alabildik. Yoksa alamayacaktık tabi. Hızlı bir saldırı olmuş bu. Evet. Şöyle Pekka, Pekka'lar ikisi de dışarıdan gidiyor. Ama siz de dışarıdan gidiyorlar. Ne oldu belli değil. Savunmanın çoğu bitti şu anda. Hepsi bitmiş gibi bir şey. Şu anda bir bazıları da bitiyor ve hepsi bitti. Bu kadardı. Yani kolay bir saldırıydı benim için tabii ki. Barbar Kralım bile daha isabet almamış. Yani yine pro benim, yine pro benim ya. Tabii ki övmek gibi olmasın da klan kimse iş yapamıyor. Ee, iş yapamıyor derken bile bile söylüyorum bunları. Arkadaşlarım izlesin diye. Şaka olsun. İtlik olsun, şerefsizlik olsun diye. Bu saldırı ben bunu üçleyem, üçleyemeyeceğim diye girdim. Üçledim, çıktım. Ve e, bunu zaten üçleyemeseydim klan savaşı kaybediyorduk. Ve e, ben ilk kızacağım kişi Beko arkadaşımızdı. Köyüne başka kişi girdiği için o gitmiş ona dalmıştı. Öyle o yüzden ben kafayı yiyordum o ara. Niye gittin ona daldın diye.
Mantık falan yok. Belki başka köy, ben bunu alamasaydım zaten kaybediyorduk onun yüzünden. Ee, kaybetseydik kötü şeyler olacaktı. Ben klanı bırakıp gidecektim zaten. Bu daha hiçbir işime yaramaz zaten bu klan. Bu savaşı da kaybedersek. Zaten kaybedeceğimizi planladım ben onun öyle saldırdığını. Zaten kaybettik dedim ilk başta. İmkansız gibi bir şey. İmkansızı başardık yani. Çok şanssız. Orada dört tane de bomba, bir gol, iki tane golem Feriştah'ın şey yaptı. Nedir ya? Goleme yazdım. Ya domuzlar güzel ilerliyor. Güzel bir saldırı daha yapmış oldum burada. Böylelikle bu da geçti. Evet, güzel saldırılar seçeceğim ben biraz. Çünkü e, vaktimiz çok değil. Bir de altıdan alınan güzel bir saldırı var. Onu da izletmek istiyorum. İki hava savunmasını yık- yıkar diye düşündük ve dağıldı ama yıkmadı. Onun halinde kazandı bunu. Güzel bir saldırıydı bu da. Evet, aldı hemen. Ejderlerle güzel tebrikler ona. Ejderlerle güzel dalmasını biliyor yani. Ama o seviyelerde kolay bir şey tabii ki. Size bir saçmalık göstereceğim. Saçmalık budur. Nasıl, niye daldı ben de bilmiyorum. Bu yani. Sanki asker harcanması için yapılan bir şey bu. Çok saçma yani. Bakıp bakıp sinirleniyor. Bu nedir ya? Evet. Bir de bana yapılan bir saldırı var. Üçte kalmış. Bunu alsaymış berabere kalacaktık. Alamamışlar. Ejderle dalma demişler. Tabii ki benim köyüm anti ejder savunmasıydı tahmin ediyorum ki. Ben öyle öyle yapmıştım. İlk başta bunun amacı o, o tarafa ejderleri yaymamak. Amacı o bence. Ama alamıyorlar tabii ejderlerle. Niye? Hava savunmalarım full. Köyüm güçlü. O yüzden alamıyorlar.
O balonların bir an önce ölmesi gerek bence. Çünkü hava savunmasını yıkamamış. Zaten burada ejderler çoğu geberdiler. Öldüler hemen. Balonlar şeye gidiyor galiba. Evet. Klan kalesinden ejderha çıktı. O ejderha durumu değiştirecek bence. Balonları dalarsa. E, düşürdü bir tane balonu. Bir tane daha düşürdü. Ve nasıl oldu? Nasıl yendik? Onu ben bilmiyorum. Evet, arkadan köy binası da gidiyor. Zevkli olmuş onun için. Hem bir tane öldürürken iki tane ve burada ölmemesinin sebebi e, benim okçu kulem, gizli testem yani neden alamamış ben bunu bilmiyorum. Patlayıcı da çok etkili olmuş. Patlayıcı bu dönemlerde etkili oluyor. Ejderler saldırdığında ejder, balon filan etkili oluyor. Güzel oluyor. Evet, buradan seçebileceğim bir tane daha güzel bir saldırı vardı. Bir de şunu, şunu istiyorum ben size. beş altı edermiş. O da güzeldi. Balonla dalmış, amaç yok bence. Niye dalmış? Kim daldırmış? Bence böyle dam başka bir türlü dalsaymış alab yine fullleyebilirmiş. Fulllemiş de zaten. Güzel almış bence. dört level balonların hakkını vermiş. Evet. Buradan ne tarafa dalacak? Sallıyor ya. Çok saçma ya. Bu nedir ya? Baksana dört level balonlarla adam dehşet bir şey yapmış. Helal olsun lan, dört level balon. Güzel yani. Güzel dalmış. Zaten balonların çoğu ölüyor burada. Okçu olmasaymış alamayacakmış. Mantık o yönde. Evet, bunu da böylelikle almış olduk. Arkadaşlar e, bugünlük bu kadar değil. Tabii ki şu anda klan saldırımızı göstereyim arkadaşlar. O kadar kolay ki buradan bakılıyor. Bak bizdeki bir iki yüz iki ve yüz üç level. Onlarda doksan ve yetmiş dokuz. Uyumsuzluk bize yaradı yani. Hep bize de gelirdi bu. Hep birden başlayalım mesela gitmeye. Bu kolay bir köy. Ben bunu balonla dalsam mı diye düşünüyorum. Balonla dalsam alabilirim. Niye? Köy binası zaten şuralarda gidecek. Çünkü bir sürü eşya var buralarda. Savunma var. Köy binası da etkilenecek bundan. Ölür, köy, pat, köy binası da yıkılır bence. Ben buna lav tazıyla dalacağım. Lav tazı balon yapacağım. Deneyeceğim yani.
Golemle alınca, golemle de alınır, lavtazıyla da alınır. İkisiyle de alınır yani. Golem ama lavtazıyla belki fullenebilir. Lavtazı balon. Bu köy zaten balona dalsın. Ve köye izin verdim ben. Dalsın yani. Hep ben böyle köyleri kaçırmaz dalardım ama o dalsın, sırayla dalalım. Onun için iyilik yapayım. Ganimeti yüksek olur bence. Buna ben muhteşemle dalacağım. Muhteşemle nasıl dalabilirim buna? Bilmiyorum. Belki dalmayacağım ben buna. Evet, vazgeçtim. Dörde dalacağım ben. Dört kolay alınabilir yani. Ejderlerle dalmayacağım. Ejderlerle dalmayacağım tabii ki. Ejder benim için yok artık. Öyle bir savun asker birimim yok yani. En sonki yaptığım saldırıda. Bu da kolay bir köy. Bu şurada hava savunmasını yıkarsak zaten ya da başka bir yerini alabilecek bir köy. Burada da aynı hesap, bu tarafı yıkıp bu taraftan da alınabilir. Kolay bir şey. Hatta buradan da alınıp full böyle gönderip ejderler. Buradan iyileştirme yapıp full iyileştirmeyle öldürebilirsin. Öldürebilir yani dalan kişi. Burada da aynı, bir tanesini yıkıp öyle ejderlerle dalabilir. Burada bir tanesini yıkıp gerisini şifacıyla devleri kontrol edip şey yapabilir. Güzel oluyor yani. Burada da aynı hesap, yine şey hava savunmasını yıkacak. Arkadaşlar burada görüyorsun hava savunması ne kadar önemli bir şey. Burada dala, dal, dalan kişi çok kolay dalar, aldım, bitirdi, süpürdü, sildi, süpürdü yani. Bu kadardı. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, beğendiyseniz beğenme, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna tıklayın lütfen. Ee, yorumlarınız benim için çok önemli. Ee, abone olmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.